Öncelikle herkesin umarım ki hafta sonu çok iyi geçmiştir. Ben bugünkü konuyu bir tez yazım kılavuzu incelemeye ayırmak istiyorum. Bunun temel nedeni bir tezin biliyorsunuz ana yazılı metni vardır. Bir de iç kapak, dış kapak, özet, abstract, onay metni, yemin metni, işte Turnitin yani intihal raporu sonuçları gibi kısımları yer almaktadır. Ben Instagram'da zaman zaman bu konuya ilişkin paylaşımlar yapıyorum. Bugün Adıyaman Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nü tercih ettim. Bu üniversiteyi tercih etmemin nedeni de bir arkadaşınızın tezini yazmış olması fakat yazım kılavuzunu yeterince anlayamadığı için benden böyle bir video çekmemi rica etti. Tahmin ediyorum ki hemen hemen bütün üniversitelerin tez yazım kılavuzlarında da benzer özellikler görülmektedir. Yani sizin de işinize yarayacaktır. Değerli arkadaşlar, gerek bitirme tezleri, gerek tezli, gerekse tezsiz yüksek lisanslarda, hatta doktorada olması gereken ilk sayfa dış kapak metnidir. Yani öncelikle bir dış kapak metni olması gerekir. Ekranda görüldüğü üzere dış kapak metninde öncelikle üniversitenizin ismi, örneğin Balıkesir Üniversitesi ya da Ankara Üniversitesi, işte Fen Bilimleri Enstitüsü tarzında yazacaksınız. Daha sonra yüksek lisans veya doktora tezi olup olmadığını, tezin adını yazacaksınız. Kendi adınızı, soyadınızı, ana bilim dalını. Normalde ana bilim dalı yukarıda olması gerekir. Aslında birçok üniversitede o şekilde, fakat Adıyaman Üniversitesi'nde ana bilim dalı sayfanın alt kısmında yer almaktadır. Bu da normal bir gösterimdir. Yani her tez yazım kılavuzunda farklılık arz edebilir. Bu çok önemli bir detay değildir. Arkadaşlar, bu dış kapak örneğidir. Görüldüğü üzere bir de iç kapak örneği vardır. İç kapağı burada verilmemiş. İç kapakta danışman adı soyadı ek olarak eklenmektedir. Burada sadece dış kapak gösterildi. Olabilir. Yani bazı üniversitelerde de sadece dış kapak vardır ama genelde benim karşılaştığım yani %99 dış kapak ve iç kapak metni olmalıdır. Burada görüldüğü üzere bir enstitünün onay sayfası yer almakta. Yani jüri üyeleri tarafından oy birliği veya oy çokluğu ile kabul edilmiştir tarzında onay sayfası yer almaktadır. Onay sayfasını size enstitü verecektir. Eğer teziniz kabul edildiyse oy birliği veya oy çokluğu ile her üyeye mutlaka imzalatmanız gereken bir sayfadır. Bunu daha sonradan da tez bittikten sonra ekleyebilirsiniz. Destekler kısmı, eğer tezinizin bir sponsoru var ise veya herhangi bir kurum veya kuruluş tarafından desteklendiyse bu sayfaya eklersiniz. Ama öyle bir şey yoksa herhangi bir şekilde eklemenize gerek yoktur. Beyan sayfası her üniversitenin tez yazım kılavuzunda olması gereken bir sayfadır. Görüldüğü üzere ne demektir beyan sayfası, onu da açıklayalım. Akademik kurallara ve etik değerlere sadık kaldım ve ben bu eseri herhangi bir şekilde bir kaynaktan kopyalamadan yazdım ve kaynakçada gösterilenlerin alıntıların doğruluğunu beyan ederim tarzında bir sayfadır. Bunun dediğim gibi her tezde olması gereken bir sayfa olduğunu söylemekte fayda var.
Özet kısmına gelelim. Şimdi özet kısmı görüldüğü üzere detay içermekte. Bunun da yazım kuralları yine kılavuzla yer almaktadır. Bu arada nasıl mükemmel özet yazacağınıza ilişkin ben bir video çektim. O da yine YouTube kanalındadır. Lütfen onu izleyin. Yani özetin de biliyorsunuz içeriği çok önemli. Tezin amacını mı yazacaksınız? Nasıl özetleyeceksiniz? Yani özet kesinlikle çok teknik bilgi gerektiren bir kısımdır. Belki 250-300 kelime gibi gözükebilir ama çok teknik olarak yazmanız gerekir. Görüldüğü üzere değerli arkadaşlar, özet metninde de üniversitenin adı, soyadı, enstitü anabilim dalı da yer almaktadır. Bu Adıyaman Üniversitesi'nin kılavuzunda bu şekilde bir gösterim olması gerekir. Sonunda da anahtar kelimeler yer almalıdır. Abstract kısmı İngilizce metin kısmıdır. Burada da hukuk tezlerinin bir kısmı da istenmemektedir. Yani özellikle Türkçe, tamamı Türkçe olan kısımları, bölümlerin bir kısmında istenmediğini görmekteyiz. Daha doğrusu lisans tezlerinde istenmemektedir. Benim şu ana kadar gördüğüm tüm yüksek lisans tezlerinde mutlaka bir abstract kısmı olmalıdır. Lisans tezlerinin, özellikle hukuk tezlerinde abstract kısmına yer verilmesi de olur tarzında bir İngilizce özet kısmıdır. Bunu da doğru bir şekilde yazmakta fayda vardır. Teşekkür kısmı olması gerekir aslında ama eğer lisans tezi yazıyorsanız veya bir tezsiz yüksek lisansta iseniz o zaman teşekkür metnine gerek yoktur. Çoğunlukla yüksek lisans ve master tezlerinde teşekkür metninin yer aldığını görmekteyiz. İçindekiler kısmı, bakın çok detaylı bir içindekiler kısmı var burada. Görüldüğü üzere özet, abstract, teşekkür metni, içindekiler, çizelgeler yani tablolar dizini, şekiller, resimler, simgeler ve kısaltmalar tarzında. Zaten bizim anlatacağımız kısımda bu konu başlıkları. Görüldüğü üzere arkadaşlar içindekiler kısmının da kılavuza uygun olması gerekir. Burada rakamsal olarak gidilmiş fakat harflendirme sistemiyle de içindekiler kısmı oluşturulabilir. Yine tez yazım kılavuzuna mutlaka bakmanız gerekir. Çizelgeler dizini veya tablolar listesi olarak da geçebilir. Eğer herhangi bir çizelge veya bir tablo kullanmadıysanız bu sayfaya gerek yoktur. Şekiller dizini yine dediğim gibi mesela hukuk tezlerinde şekil olmaz ve şekiller dizini veya şekiller listesine gerek yoktur. Çoğu tezde de ben hiç karşılaşmadım. Ama eğer tezinizde mutlaka kullanmanız gerekiyorsa, örneğin bir fen bilimleri enstitüsündeyseniz, matematik, fizik, kimya gibi bölümlerdeyseniz veya bir eğitim bilimleri fakültesindeyseniz veya sağlık bilimlerindeyseniz mutlaka şekil kullanmalısınız. O zaman şekiller dizine de yer vermelisiniz. Resimler dizini, resim de aynı şekilde Yani eğer kullanıldıysa mutlaka gerek vardır. Kullanılmadıysa bu sayfayı koymayınız. Simgeler ve kısaltmalar görüldüğü üzere ikili bir ayrım söz konusudur arkadaşlar. Harf sırasına göre mutlaka sıralama yapmanız gerekmektedir. Varsa bunu da eklemenizde fayda var. Giriş kısmı mutlaka arkadaşlar her tezde olması gereken bölümdür. Lisansa yapsanız, yüksek lisans ya doktora araştırmalarında mutlaka araştırmanızın amacını, önemini, neden bu konuyu tercih ettiğinizi, çalışma yeri, materyalin genel durumu, konunun o günkü değeri ve konunun kolay anlaşılmasına yardımcı bazı bilgiler giriş kısmında olmalıdır. Çok fazla abartmayın. Giriş kısmı yani 10-20 sayfa kadar yazmaya da gerek yok. Tabii konunun büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Örneğin bir doktora tezi yazıyorsanız detaylı bir giriş kısmı yazmanız beklenebilir sizden ama bir lisans tezi ise daha öz bilgi vermenizde fayda var. Örneğin 30 sayfalık bir tez yazdıysanız 10 sayfa giriş kısmı olmayacaktır. Orantılı bir şekilde yazmanız gerekir. Önceki çalışmalar yani literatür kısmı. Şimdi önceki çalışmalar literatür kısmı ile ilgili daha başka bir videoda size bilgi vereceğim için bu kısmı geçiyorum. Tezin ana bölümü olarak algılayabilirsiniz. Materyal ve yöntem. Araştırmanız Fen Bilimleri Enstitüsü'nde iseniz, araştırmanız bilimsel bir takım veriler içeriyor ise veya sosyal bilimlerdeyseniz, nicel veya nitel analiz yapıyor iseniz mutlaka materyal ve yönteme yer vermeniz gerekmektedir. Ana başlıklarınızı zaten içindekiler kısmında sıralayacaksınız. Birinci düzey başlıklar, ikinci, üçüncü, dördüncü düzey alt başlıklar tarzında. Bunu arkadaşlar mutlaka Word öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Çok iyi düzeyde Word kullanıyor olmanız gerekir. Özellikle Word kısmında otomatik olarak içindekiler kısmını hem de sayfa güncellemesini yapabiliyor olmanız gerekir. İntihal ve tez yazım sürecinden de biraz bahsetmekte fayda var. İntihal raporunu az sonra göstereceğim size. Her üniversitede özellikle kütüphane dokümentasyon merkezi tarafından veya işte kütüphanede olan herhangi bir birim tarafından intihal tespit programları yer almaktadır. Zaten enstitü mutlaka kontrol edecek. Aynı zamanda danışman hocanız da buna bakacaktır. Dediğim gibi bu rapora da mutlaka yer vermelisiniz. Şimdi görüldüğü üzere çoğunu anlatmış bulunmaktayım size. Bu artık tamamen tezin bölümleriyle alakalı. Sonunda artık bulgular ve tartışma kısmını yazıp sonuçlar ve öneriler kısmıyla çalışmanızı bitirmeniz gerekir. Gelelim en önemli kısımlardan bir tanesine. Kaynakçanın nasıl oluşturulacağına. Arkadaşlar kaynakçanın nasıl oluşturulacağına dair olan en temel bilgileri kılavuzdan öğrenmelisiniz. Yani sizin kılavuzunuz APA mı destekli yoksa MLA mi? Yani Harvard veya işte Chicago tarzı da var ama onlar genelde yurt dışındaki üniversitelerin tercih ettiği Alıntılama veya atıf yöntemleri diyelim. Burada mesela dergilerin nasıl gösterileceğine ilişkin örneklerle açıklama yapılmış. Yine bildiriden alıntı yaptıysanız nasıl olacağına dair kitaplar, görüldüğü üzere bazı yerler özellikle kaynak isimleri veya kitap isimleri görüldüğü üzere italik olarak belirtilmiş. Sizin de aynen bu şekilde göstermeniz gerekmekte. Yine internet sitelerini nasıl göstereceğinize dair bilgi var. Bir internet sitesinden alıntı yaptıysanız mutlaka erişim tarihini vermelisiniz. Bunun temel nedeni o internet sitesi kapandığı zaman yani buradan alıntı yaptım fakat benim alıntı yaptığım tarihte açıktı fakat daha sonra kapandı diyebilecek bir pozisyonda olabilmeniz, yani kendinizi bu anlamda savunabilmeniz açısından gerekli. Kişisel bilgiler, yani bir özgeçmiş olmalıdır tezlerde. Özellikle master ve doktora tezlerinde olması gereken bilgilerdir. Ekler kısmı varsa arkadaşlar eklere yer verebilirsiniz. Özellikle eğitim bilimleri veya sosyal bilimler tezlerinde anket, yapılan anketin nasıl yapıldığına ilişkin gösterim veya ölçek ekler olarak gösterilebilir. Şimdi size önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar tezsiz yüksek lisans veya tezli yüksek lisans veya doktora yapıyorsanız bakın bu Ankara Üniversitesi'ne Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nden almış olduğum bir kontrol listesi. Görüldüğü üzere buradaki kontrol listesinde tek tek kontrol etmeniz gerekir. Bakın ilk madde tezin boyutu. Başlık içeriği yansıtmış mıdır? 15 sözcüğü geçmiş midir, geçmemiş midir tarzında. Yazı alanının yani marjinler işte 3'er santim soldan alttan kaç santim olacağına dair. Dış kapak var mı, iç kapak var mı? Onay sayfası var mı? Islak imzalı mı? Etik ilkelere uygunluk bildirimi var mı? Yine ıslak imza atılmış mı? Türkçe özetiniz 200-250 sözcük arasında özenli bir şekilde yazılmış mı? Anahtar sözcüğe yer verilmiş mi? Abstract Türkçe özetten birebir çeviri olması gerekir. Farklı bir şey yer vermemelisiniz. Burada da onun bilgisini sizden istiyor. Ön sözde tezle ilgili önemli noktalara vurgu yapılmış mı? Örneğin işte bir sponsorunuz var mı? Varsa onlara akademik anlamda katkıda bulunan sponsorlara teşekkür edilmiş mi? Tezin ana bölümünde bakın kelime sayısı verilmiş. Bu Ankara Üniversitesi'nde bu arada, farklı üniversitelerde mutlaka değişecektir. Fakat genel olarak bölümler aynıdır arkadaşlar. Bakın metin içi yazıların işte Times New Roman yazı karakteri kaç punto büyüklüğünde olması gerektiği, satır aralığı, görüldüğü üzere başlıklandırma düzeyi, tablolar, şekiller, görseller listesinin olup olmadığı, metin içi atıf yapıp yapmadığınız, kaynakları APA tarzında yayın kılavuzuna uygun bir şekilde yapıp yapmadığınız, Görüldüğü üzere arkadaşlar bakın bu liste çok önemli bir liste. Lütfen tezinizi bu listeye göre hazırlayın. Yani özgeçmişi eklerden sonra sunulmuş mudur mesela? Eklerden önce sunsanız teziniz mükemmel bir tez dahi olsa red alacaksınız. Dolayısıyla bir tezi yazarken içeriğin akademik olması kadar hep vurgu yapıyoruz tüm videolarda. Lütfen akademik yazın, akademik bir perspektifle yazın. Mutlaka bir argümanınız olsun. Tezin mantığında zaten bir argüman sorunsalı olmalıdır diyoruz ama eğer şekli koşullara dikkat etmeden yazıyor iseniz tezinizin reddalma olasılığı çok yüksektir. Bununla ilgili bir video yaptım. Lütfen o videoya da bakın. Tezin reddedilme nedenleri YouTube'da şu ana kadar bu konuyla ilgili hiçbir video çekilmedi. Bir tek Akademi Vadisi bizden sonra bir video çekti. Onun dışında bu konuyla alakalı bir video yok. Biz bu anlamda ilkiz diyebilirim. Size göstermek istediğim bir şey daha var. Onu da hemen göstermekte fayda var. Şöyle bakın Turnitin raporu dediğimiz olay. Arkadaşlar bakın bu çok önemli bir durum. Bakın benzerlik indeksi %22 olarak yer almakta. Görüldüğü üzere teziniz ya Turnitin veya Turnitin'in muadili programdan alınacak olan bir benzerlik indeksiyle enstitüye sokulacaktır, girecektir. Yani tezinizin onay alması bir nevi buradaki rapora bağlıdır. Hatta bazı üniversitelerin bakın burada %4 olarak bir kaynaktan alıntılama yapıldığı görülmekte. Örneğin Gelişim Üniversitesi'nde zannediyorum, yanlış hatırlamak istemiyorum ama Gelişim Üniversitesi'nde her kaynaktan %1, %2 sınırı var. Bazı bölümler açısından bakın. Fakat üniversiteden üniversiteye göre değişmektedir. Bunu da size göstermek istedim arkadaşlar. Ki bir perspektif olsun. Bakın örneğin bu Erzurum Üniversitesi. Buradaki içindekiler kısmının görüldüğü üzere teknik olarak yapısı daha farklı. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm ayrımı var. Benzerlik indeksi de en sonda kaynakçadan önce, sonuçtan sonra. Görüldüğü üzere tablolar ve kısaltmalar listesi. Nasıl oluşturacağınız, örneğin tablo yaptınız koyamazsınız direkt. Tabloyu oluşturacaksınız, kılavuza uygun bir tablo yapmanız gerekir. Altta da kaynakçayı mutlaka belirtmeniz gerekir. Bakın burada Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin kılavuzuna göre APA tarzında bir atıfda bulunmanız gerekir. Yani metin içi gösterimi benimsenmiş. Burada da bakın bir örnek özet sayfası görülmektedir. Örneğin sonuna baktığınızda özet kısmının elde edilen verilerin SPSS programıyla analiz edildiğini ve analizin birazcık sonuçlarından bahsedildiğini görmekteyiz. Ben dediğim gibi mükemmel özet nasıl yazılır adlı videom yayında, çok önce yayınladım. Oradan bakıp nasıl bir özet yazmanız gerektiğini belirleyebilirsiniz. Bakın buradaki kaynakça arkadaşlar APA tarzında yazılan bir kaynakçadır görüldüğü üzere.
Nasıl yazıldığını görüyorsunuz. Soyadı, virgül adı, parantez içerisinde tarih vermelisiniz. Kitap isimleri veya makale isimlerinin puntosu aynı punto fakat kalın bir şekilde yapmanız gerekir. Bold olacak. Akabinde virgülle kitabevi, yayın ismi ve şehir ismi olacak. Dergilerde ise ona ek olarak sayfa numarası ve sicil numarası verilmekte. Evet, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok uzun bir video olduğunu farkındayım. Biraz olsun farkındalık yaratmayı hedefliyorum bu videoyla. Geç bir saatte yayınlanacağı için de çok özür diliyorum. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Mutlaka plan program yapın. Her zaman plan yapmakta fayda vardır. Hep söylüyorum. En kötü plan bile plansızlıktan daha iyidir. Özellikle tez aşamasındaysanız her haftaki ilerleyişinizi mutlaka kaydedin ve bir akıl defterinde bu kayıtları saklayın. Mutlu bir hafta olsun. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Önerdiğim diğer YouTube kanalı ise Akademi Vadisi'dir. Oradan da benim bazen anlatmadığım, onların farklı anlattığı akademik bilgiler yer alacaktır. Oradan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.